Üç Divane Hikayesi. Bir vuslatın çileli meşkiyle yazıldı bu hece. Zamanın eşiğinde, hurufat örülmüş bir aynada seyran ederken, göç eyledi gönlüm, rüyaya bürünmüş çöllerde serabı seyrederken. Bir tel dolanmış kalbime, ne yâre çıkar, ne divardan geçer. Adını unutmuş bir derviş gibi, ben demeyi unutur, aşkı seçer. Ağaçların diliyle konuşur bir divane, taşlara sır fısıldar. Ben kimim diye değil, hiç kimse diye ağlar. Duvarlar ıslanır. Harâbî sözleriyle anlatır nefsin en kuytudaki hevesini. Yel alır aklını, sarhoş olur nehirler, unutur kendi nefsini. Bir rüzgâr dolanır eski bir seccadenin kırık ilmiklerinde. Zikir gibi döner, aşkın kalbini yakar gecenin derinliklerinde. Ve o divane bilir, mecazdan hakikate yol ateşle çizilir. Bir hece düşer dudağından, yedi kat gök birden çözülür. Bir seher vakti aynaya bakar ikinci divane. Gözleri aydınlıkta kör. Hakikat dediğin şey, belki de suretin içinde saklı bir kördüğüm, bir kör. Kalbi nazar etmez akla, aşkı akıldan üstün gören meczûbân mektebinde. Konuşmaz çok, konuşsa her kelimesi bir yakarış olur derinden.
Bak diyor, bak ki içindeki gölgedir seni yutan. Bir tek nefeste hem var oluruz hem de yoktan. Ve her harf ki dökülür kaleminden Rahmanidir. Kağıt yanar, kelam uçar, susmak imandır. Lakin yaranidir. Sürçen lisanında Hakk'ın celali gizlidir. Düşen her hecede bir vuslatın izidir. O der, ol demişken aşk, kul neylesin kaderi? Ayna kırılır, hayal kalır. Kaybolur bütün şehirlerin bedeni. Üçüncü divane bir köle dönerken semanın sükutunda yandım. Ben senim dedi Hakk'a. Benliği terk edip sırrında kaldım. Ne mazi kalır, ne ati. Onun gözlerinde zaman bir elif gibidir. An be an yok oluşta varlık arayan bir aşk dervişidir. Diz çöküp rüzgara, mecnun olur her harf. Zemzeme gibi akar hikmeti, gözlerinden çıkar bir tarikat harf. Yandıkça döner, döndükçe yiter. Yokluğun zevkini bilen varlığa yar diyemez. Yarsız yürür bir ömür yeter. Ey can der, çileyle sevilir en hakiki seyir. Sır kalpte mühürlenir, lisan susar, çeker gizlice bir mekr. Ne gam ki aşkın yolu dikenli, her diken bir isim olur, her isimde bir sır gizli.
Üç divane yürür bir yolda. Biri susar, biri yanar, biri söze bürünür. Zaman eğilir önlerinde. Hak, kendi aşkıyla kendine görünür. Her biri bir aynadır, her aynada bir perde. Ve perde kalktıkça aşkla doğar her secde.